Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir video hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi deri bir koltuk, yakından göstereyim. Böyle bakım yapılacak. Hiç bakım yapılmamış bir koltuk. Derilerine önce krem hazırlayacağız. Bakım kremini. Sonrasında hep beraber nasıl uygulanır göreceğiz. Sonuçları hep beraber birlikte görelim. Şöyle göstereyim. Güzel. Hadi bakalım, kolay gelsin. Besmele ile başlayalım. Merhabalar. Bugün sizlere böyle deriye bakım yapmak için hem bakım yapacağız hem deriye bakım kremi hazırlayacağız. Öncelikle bir çekeyim şöyle halini. otuz yıl şöyle yakından çekeyim. Bakın otuz yıldır kullanılmış, hiç bakım yapılmamış bir derim, deri mevcut. Şöyle çekeyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu koltuğun bakacağız işte. Şuraya gel. Gel. Şuraya.
Evet, on dakika kadar geçti. Gördüğünüz gibi koyulaşmış tavanın içinde. Şimdi beraber hep birlikte uygulamaya gidelim. Şu an çekim yapmak için yere koydum. Evet, küçük bir bez aldım. Bez parçası gördüğünüz gibi daha yumuşak. Şöyle aldım biraz. Evet, şöyle uygulamaya başlayalım. Bakın renk değişiyor. Yıllardır hiç yapılmadığı için hemencecik soldu. Evet, bittikçe yenisini alacağız böyle. Burasını şöyle anlatayım. Hani kuru bir cilt olur ya, aynı onun gibi kuru bir cilt, kışın olmuş gibi. Şuraya dokunduğumda çok yumuşak bir hal alıyor. Şimdi biraz iç taraflarını uygulayalım. Bütün her yerine yapacağım. Tabii çekim yaparak zor olduğu için kapatıp devam etmeyi düşünüyorum. Ama biraz göstermek için devam edeyim. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Renk açık bir renk. Yaptıktan sonra koyulaşıyor. Sonrasında da öncesi sonrası yaparız. Evet, şimdi ben devam ediyorum. Gene görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, sizle beraber koltuğumuzu yenilemek için bir bal mumu cilası yapacağız. Onun için malzemelerimiz zeytinyağı var, bal mumu var, kantaron var, Hindistan cevizi ve zeytinyağı var. Şimdi dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. üç, dört, sonra yemek kaşığı kantaron, gördüğünüz gibi, ve Hindistan cevizi yağı. Şöyle göstereyim.
Böyle hava sıcak olduğu için bir yemek kaşığı iki tatlı kaşığına denk gelir. Bunu da ekledik. Ağzını kapatayım. Ve yüz gram bal mumumuz var. Şöyle size burayı bir göstereyim. Şöyle sıvı halde zaten. Ocağa doğru alalım. Bu bal mumunu da biraz çıkaralım. Ve ocağımıza alalım. Bunu eriteceğiz. Böyle. Altı kısık ocağımızın küçük gözü aldım. Hatta artık demir kaşık kullanmayalım. Ölçü için bunu almıştım. Erimeye başlıyor. Şöyle yakından gösterelim. Şöyle eri, bal mumumuz erimeye başladı. Altımız kısık ocağımızın. Şöyle yakından alayım. Bunu erittikten sonra sonra soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra koltuk, temiz deri koltuklarımızı bez yardımıyla veya elinizle, hani yakmayacak derece olacak zaten soğuk olduğu için cilalamaya başlayacağız. Evet, erimesini bekliyorum. Kaşığımdaki koyu da şöyle çevirsem daha çabuk olur. Çevirmiyor, kayıyor. Evet. Biraz soğuduktan sonra haliyle mesela o bal mumu kabımıza da koyabiliriz. Hani fazla kalırsa. Zaten cila vuracağı yapacağım için tavada da kullanabilirim ya da başka bir kap almayı düşünüyorum.
Bu sıcaklıkta zaten içindeki kalan bal mumu erir. Ocağımızı kapattım. Biraz daha karıştırmaya devam ediyorum. Hiçbir koku falan yok. Gayet güzel. Biraz rengi de koyulaştı. Güzel bir deri ve tahtaları cilalamada kullanacağız bunu. Evet. Soğumaya bırakıyoruz. Soğudukça gördüğünüz gibi bildiğiniz yağ şeklini aldı. Aynı su gibi çok akıcı. Hafif güzel bir koku geldi. Bu koyulaşacak, bildiğiniz vazelinden daha bir koyu kıvam alacak. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz, beraber yapalım. Size koltuğu yapacağım koltukları da göstereyim. Şu kabımıza koyabiliriz.